Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size karpuz dilimlerinden küpe yapıyoruz. Bakın. Odaklansın. Şimdi bu küpemizin tekini yapacağız arkadaşlar. İki tarafı da aynı. Malzemelerimiz kırmızı lif ipi, siyah ip. Siyah ip çok az olabilir. Evinizde ne ip varsa ondan yapabilirsiniz. Karpuzun çekirdeğini bırakabilmek için. Yeşil ip, bir tane de beyaz ipimiz var. Kırmızıyla başlayalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim deyip tığımız bir de 5 numara tığ bu da. Şimdi sihirli halka soldan sağa böyle sihirli halkamızı yapalım. Bir tane zincir çekip 6 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6. Şimdi bunu çekelim. Buraya girelim tığımızı ilk. İlk yere girelim sık iğnemize, sonra kaydırma tekniğiyle kapatalım. Bir tane zincir. Aynı o girdiğimiz yere bir tane daha yapalım. Bu zincir çekip önce battığımız sayılmıyor arkadaşlar. Şimdi bir, bu sırada her bir zincirimize iki tane sık iğne yapalım. 1, 12 tane sık iğne olsun arkadaşlar. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğnemiz oldu. 6 idi altında 6 tane sık iğne yapmıştık. Şimdi burada 12 tane sık iğnemiz oldu. Bu ilk yaptığımız yere tekrar gene batalım. Kaydırma tekniğiyle sonra bir tane zincir çekelim. Aynı amigurumi yapar gibi arkadaşlar. Bir sayalım. Bir tek bir çift batalım arkadaşlar. O ilk yaptığımız tekti. 1, 2, aynı yere tekrar battım. Şimdi buraya tek yaptım. İkinciye çift yapalım. 1, aynı yere tekrar battım. Şimdi tek, yanındakine çift, yanındakine tek, yanındakine çift arkadaşlar. Şimdi burada tekrar bu zincir çektiğimiz yere çift de kalıyor arkadaşlar burası. Çektiğimiz yere tekrar böyle kaydırma tekniğiyle gene aynı bir tane zincir çektik. Bir tane daha battık zincir çektiğimiz yere. Şimdi iki tane tekli yapalım. 1, 2 oldu. Bir tane çiftli. 1, 2. Bir tane tekli, iki tane tekli, bir tane çiftli. 1, 2, çift bu. Şimdi tekli de sıra. 1, 2, tek. Şimdi bir tane çift. 1, 2, 1, 2 tek yapalım. 2 tane tek sık iğne. Şimdi burada iki tane çift sık iğnemiz var. Çok basit arkadaşlar. Şimdi iki tane tekli sık iğnemiz var. 2. Şimdi 1, 2, 2 tane tekli. Şimdi buraya da 2 tane çiftli sık iğne yapalım. 1, 2. Tekrar başladığımız yere geldik arkadaşlar. Oraya gene aynı kaydırma tekniğiyle bir zincir bu. Bir tane daha girdik yuvaya. 2, 3 tane sık iğne yapalım tekli. Dördüncü sık iğneyi çift yapalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Dördüncüyü çift yapalım arkadaşlar. Çift yaptım. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, dördüncü çift. 1, 2, 3, dördüncü çift. 1, 2, tekrar 4, 3, 1, 2, 3, dördüncü çift arkadaşlar. Burada 36 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi buraya tekrar ikili batalım. Bu sonuncu arkadaşlar. Şimdi buraya böyle yapalım. Çıkmayalım kırmızı iple. Şimdi beyaz ipimizi alalım. Bağlantı yerleri belli olmasın diye böyle bir geçiş yapıyoruz bunda arkadaşlar. Şimdi bu beyaz ipimizle geçelim orayı. Şimdi Burada böyle kaydırma tekniğiyle bir tane zincir, aynı yuvaya tekrar batalım. Burada da 4 tane tek, bir tane çift. 1, 2, odaklanmıyor arkadaşlar, kırmızı da çok görükmüyor. 3, 4. Bu ipleri de arkasından yürütelim arkadaşlar. Beşinciyi de çift. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, çift. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci çift batıyorum oraya. 1, 2, 3, 4. Beşinci çift. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Beşinci çift arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. çift. 1. Bunu da tekrar gene aynı çıkarmıyoruz bunu. Kırmızı ipi kesebiliriz artık.
Şimdi yeşil ipimizi takalım. Çok kolay arkadaşlar. Hediye verin. Çocuklarınıza yapın. 36 olacak demiştim ya arkadaşlar. Bu beyaz 36 olacak. Alttaki kırmızı değil. Olmasa da kaçsa diğer küpenizi de aynısını yaparsınız. Şimdi bu yeşilimizi hiç artırma yapmadan düz bir sıra gidelim. Beyazımızı keselim arkadaşlar. Yeşilimizi de kaybede kaybede, beyazı da kaybede kaybede gidersek hem sonra kaybetmesi zor oluyor. Bu sırayı yapıp geleyim arkadaşlar. Yaptım, sıra sonuna geldik. Hiç artırma yapmadık yeşilde. Şimdi kaydırma tekniğiyle kapattık. 1, 2, 3 zincir çektim. Gene aynı yere batalım. Normal kapatalım orayı arkadaşlar. Şimdi sıra karpuzumuzun çekirdeğini yapmaya geldi. İğnemize siyah ipimizi geçirelim. Herhangi bir yerlerinden rastgele böyle. Şimdi şu kırmızı ipimizi de sabitleyelim. Siyah iple düğümleyeyim. Ortadaki yuvarlağımız açılmasın.
Rastgele arkadaşlar, nerelere çekirdek bırakmak istiyorsanız böyle. Doğaçlama. Bunu yapayım ben çekirdek yerine arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar doğaçlama bir şeyler. Şimdi bunu iki kat edelim. Böyle. Şimdi arkadaşlar az önce batmıştık. Tam yanından bir tane ilmek geçelim. Bir de diğer taraftan yanından. Şimdi böyle ilmek çıkardık, ikisine birlikte ilmeğimizi çıkaralım ve kaydırma tekniğiyle kapatalım. Böyle, böyle de tek geliyor arkadaşlar. Ben böyle ikisini birlikte ayırmadan yapıyorum. Her ilmekten ikisini birlikte Böyle en sonuncuya da aynı işlemi yapıyorum ve bir tane düğüm atıp ipimizi keselim. Karpuzumuz oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu ipimizi de buradan tığımızı geçelim. Kaybedelim. Şimdi burada 3 tane zincir çekmiştik. Onu biraz gevşetelim. Karga burnumuzu alalım. Bir tane küpe böyle halkamız var. Onu açalım arkadaşlar. Biraz açalım. Karga burnuyla tutalım. Bu zincir çektiğimiz yerden geçirelim.
Ve oldu arkadaşlar, bakın. Arkadaşının yanına bırakalım. Bakın iki tarafı da aynı oldu. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.